Evet sayın seyirciler, şu anda... Ya kapat şunu ya. Sen video mi çekiyorsun? Evet sayın seyirciler, Fatih Terim burada. Arkadaş orada. Sayın seyirciler.
Arkadaşın amına koyayım ben.
Arkadaş. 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 Arkadaş topu çıkarttı sayın seyirciler, hemen gidip bakıyoruz. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz. Top kaldı mı? Ee, topun markası neydi?
Ana Nike.
Gir içeri. Bizdensin yavru kurt. Evet sayın seyirciler, görmüş görmüş olduğunuz gibi top alamıyor.
Ocaktasın.
Biz topu almaya gidiyoruz. Ömer gel. Tamam ben alayım topu. Ben alayım. Oradan ekle, ben alacağım. Ömer gel. Gel Ömer. Kamera sende.
Buralar.
Evet sayın seyirciler.
Alamazsanız ben arabanın anahtarını getireyim, çekeyim hemen.
Sayın seyirciler, e, topu almaya ben gönüllü gidiyorum.
Amına koyayım, sen buraya git.
İktir lan topu, iktir iktir. İktir bana, iktir bana.
Ömer abi. O da sanki amına koyayım bu şeye gidiyor.
Lan iktirsene. Sayın seyirciler, topu alamıyoruz büyük ihtimalle.
Buraya görevli olarak gidiyor.
Lan iktir iktir.
Top bende.
Ulan beni niye aşağı indirdin? Tövbe bismillah. Ulan ben gazeteciyim.
Abiler top ayağınızın ucunda.
Nerede? Gir yavrum gir. Gir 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 gir.
Çık çık Ufuk, girme, çık çık. Çıkmaz oradan, çık. He bok çıkmaz.
Evet sayın seyirciler, şampiyonumuzu şampiyonumuzu sevgiyle <laughs> saygılıyoruz. Ops yeah dur.